Arkadaşlar merhaba. Bugün sizden gelen desteler ile büyük mücadele oynamayı deneyeceğiz. Ee, ilk destemiz bu şekilde. İçinde sadece hava kartı felaket kulesi var. Ve buz goleminde olduğu biraz e, garip bir deste. Bakalım deneyelim. E, bunu da seri haline getirmeyi düşünüyorum. Bu da sanırım ikinci bölümü olacak. E, bir sonraki videoda sizin destenizi denememi isterseniz yorumlara e, destenizi yazabilirsiniz. Hadi başlayalım. Evet, ilk rakip yine Asyalı bir arkadaş. Bakalım elimizde bayağı bir kötü geldi. Barbar. E, ona şöyle bir tomruk atalım gelirken. Bir de fıçı atmak zorundayım çünkü elimde kart yok. Minyonları da varmış. Güzel. Bize de ok var. Şöyle çekelim onları. Bir de kuleye attık mı oradan rahatça eritebiliriz. Evet, o haydut biraz vuracak. Yapacak bir şey yok. Şöyle tekrardan Kara Prens'le başlayalım. Şu an hasarda bayağı bir önde. Bizim de büyümüz olmadığı için illaki vurmalıyız. Çok güzel. Dart için de tomruk atalım. Onda da tomruk varmış. Bizim tek atak kartımız fıçı olduğu için tomruğun olması biraz kötü oldu. Yani yan kartlarla da kuleye ulaşmalıyız. Mega Şövalye veya Kara Prens'te. Şöyle atalım. Ee, o soldan gelen barbarları buz golemiyle sağa doğru çekebilirim. Buz golemi burada bayağı bir iş yapacaktır. Çok iyi. Şöyle oku da atalım. Şu an bir de fıçı attık mı? Tomruk elinde yok sanırım. Şu an e, Tomruğunu da kullandı. İskelet ordusunu atalım. Hem iksiri bitti hem de kartı kalmadı. Evet, çok iyi. Galiba kuleyi aldık. Yok, büyüsü varmış. Tam hasarda bayağı bir öne geçtik ama bu bizi kurtaracaktır. Kara Prens'e yavaş yavaş darlarsak şöyle onu çekelim. Bu arada buz golemine gereksiz dedim ama yani bu maçta bayağı bir iş yaptı. Şöyle oku atalım. Orduyu da attım. Bu arada yandan kedi bağırıyor ama umarım rahatsız etmiyordur sizi. Onu bir türlü susturamadık. Ee, şöyle felaket kulesini dikelim. Tomruk. Tamam, bir buz golemi bu sefer fake atacağım şöyle. Belki tomruğu kaçırır. Çok güzel, oku da atalım.
Yani hiç yoktan biraz daha hasar verdik. Sanırım bir fake daha atabiliriz. Şöyle kuleyi dikelim. Oraya tomruğu da atacağım bu arada. Felaket kulesini koruyabildiğimiz kadar koruyalım. Tomruğu elinde mi bilmiyorum. O yüzden direkt attım. Elindeymiş. Şöyle bir kara prens. Direkt orduya atalım. Tomruğu yok çünkü. Şöyle oklar. Evet, tomruğu biraz erken atmış olabilirim sanırım. Evet, öyle oldu. Şöyle tutalım onu. Kankam da sürekli savunuyor. Niye atak yapmıyor anlamadım. Gerçi atak yapsa vurdurtmayız ama. Şöyle ordu. Evet. Duydu ve atak yapıyor şu anda. Çok iyi. Tam da tomruğunu kullandığı anda attık. Ama alev vardı. Kanka salacaksın mı artık? Şöyle tomruğu da atalım. Haydut'u salacağım. Çok iyi. Oku da attım. Kara Prens vur. Güzel. Yani zaten çok aşırı anti olduğumuz için rahat bir maçtı. Desteği de beğendim bu arada. Hemen e, bir sonraki desteğe geçelim. Evet, bir sonraki destemiz böyle bir elektro dev destesi. Kerem Baha'nın yolladığı bir deste. E, zaten klasik bir desteğe benzediği için gayet mantıklı bir deste olduğunu düşünüyorum. Bakalım maçta da denemiş olalım. Evet, rakibi bulduk. Fransız bir arkadaş. E, buradaki amaç zaten elektro devi kuleye ulaştırmak. Çünkü genelde ulaştırması bayağı bir zor. Kuleye gitti mi zaten savunmak imkansız. Bakalım rakibin destesinde umarım e, kule kartı yoktur. Hiçbir kart atmadığı için başladım bu arada. Yoksa e, bekleyebilirdik. Ama ben sıkılıyorum öyle bekleyince. Şöyle elektro atalım. Ne oynadığını bilmiyorum. Tamam, cadı ve Kare Prens oynuyorsa dev mezarlık olması muhtemel. Dev mezarlık oynuyorsa da biz e, otomatik olarak anti oluyoruz. Çünkü elektro devi savunacak bir kartı yok. Evet, şöyle ejderi atalım. Şu an tehlikeli geliyor ama Kare Prens'e tutabiliriz diye düşünüyorum. Evet, devi kolay bir şekilde erittik. Şimdi o cadı birazcık tehlikeli. Umarım elektro atmak zorunda kalmam. Evet, cidden üç iskeletin üçüne de tek vuruş attı. Kara Prens bizi şaşırtmaya devam ediyor. Şöyle iskelet atalım.
E, büyülerinin alev topu ve ok olduğunu düşünüyorum. Yani klasik bir deste oynadığı için. Eğer alev topu atarsa direkt elektrodev koyabilirim. Ama atmayacak sanırım. Tamam, şöyle ejderi atalım. O kare prensi erittikten sonra belki bir atağa çıkabiliriz. Alev ve ıskaladı, güzel. Şu an tam ataklık. E, elinde cehennem ejderi de yok. Şu anda cadısı var. Tamam, şöyle çekelim. Evet, görev başarılı. Kuleye ulaşınca zaten kulenin nasıl eridiğini görebiliyorsunuz. Bu yüzden en sevilmeyen kartlardan bir tanesi elektrodev. Şimdi tek yapmamız gereken rahatça savunmak. Zaten kule alabileceğini zannetmiyorum. Şöyle hatta direkt elektrodev mi atsak? Atalım. Orada oyalansın çünkü cadı falan da atarsa bizi e, yormasın. Devi zaten rahatça eriteceğiz orada. Çarpması olmadığı için cehennem ejderine müdahale edemiyor kendisi. Şöyle o cadının üstüne bir elektro atalım. Çok iyi. Devi de eriteceğiz orada. Son yedi saniye kaldı. İkinci kare prensi döndürdük zaten. Rakip de salmış oldu. Bu rakibe de antiydik bu arada, zaten belli olmuştur. Bugün biraz şanslı mıyız neyiz? Umarım nazar değmez. Ben hemen bir sonraki desteği yapıp geleyim. Evet, bir sonraki destemiz böyle bir tazı destesi. Zaten e, önceden de kullanılan klasik bir desteydi. Şu an için bu versiyonunu pek kullanan görmedim ama yine iş yapacaktır diye düşünüyorum. Bakalım. Carlos. Biz de bol şans diyelim. Biz de emoji atalım. Şöyle mezar taşıyla başlayalım. Evet. Carlos'un emojileri güzelmiş. E, onun için bir madenciye gerek var mı diyeceğim de. Tam direkt barbarı atalım. Ya köprü spam ya da klasik Pekka destesi olabilir. Hala ikisi de olabilir. Şöyle atalım. Evet, bence e, Pekka oynadığını düşünüyorum. Ve şu an iki kartını da kullandı zaten, hava kartını. Şu an çok rahat bir şekilde tazı atabiliriz. Eğer tazı attığımızda tersten Pekka atarsa mezar taşıyla savunurum ama evet, böyle ucuz bir kart atsaydı savunmayacağım diyecektim. O da atmış oldu zaten. Tamam, şimdi savunabiliriz.
Şu an iksirini çok boşa kullandı. E, hava kartlarını çevirmek için yaptığının farkındayım. Ve evet, çevirdi. Şu an o yavru ejder çok rahat onu eritecektir. O yüzden elektro için bekliyorum. Ok da atabiliriz hatta. Tam oku atalım. Şöyle arkaya bir tane madenci. E, o kuleyi alalım böylelikle. Çünkü iksiri kalmadı. Tamam, zaten madenci orayı alacaktır. Şu an yine elinde hava kartı kalmadı. Eğer kart atarsa salmak mantıklı. Tekrardan bir tazı atalım şöyle. Haydut'la sol tarafı alabilir şu anda. Evet, o da bunu düşünmüş. Neyse, bir an tutalım diye düşündüm ama hiç gerek olmadığını düşünüyorum. Kuleyi alsın, zaten biz de onun sağ kulesini alacağız. Şöyle, keşke tam arkasına atmasaydım. Tamam, güzel, o çekti galiba. Yok, çekmemiş. Ee, ortadan bir barbarları atalım. Alevi yanlış kullandı. Tam bir madenci. Şu an kuleyi aldık sanırım. Biraz garip oynadı. Haydut vursun. Üç tacı salar mısın acaba? Yok. Tamam, sen savunuyorsan ben de savunmada kalacağım. İkinci kuleyi vermeyeceğim. Şöyle hem mezar taşını hem de kuleye vurmak için büyülü okçu atabilir. Yani oradan beklemiyordum ama olsun. Yine de işe yaradı barbarlar. Evet, bu maçı da kazanmış olduk. Yani anti miydik tam bilmiyorum ama rakibin kartları koyuş şekli biraz garipti. Biraz daha zorlayabilirdi sanki bizi. Yani sonuçta kazandık. Ben hemen bir sonraki desteği yapıp geleyim. Evet, son destemiz de bu şekilde Mertcan adlı arkadaşımızın gönderdiği bir deste. Birazcık Barzo, e, gözükebilir ama hoşuma gittiği için kullanmak istedim. Bakalım iş yapacak mı? Evet, son rakibi de bulmuş olduk. Sanırım en sağlam desteği bunun üzerinde denemiş olacağız. Bakalım iş yapacak mı? Umarım güzel bir deste gelmiştir. Şöyle oklarla başlayalım. Cidden bait deste geldiyse bir tık yanmış olabiliriz. Çünkü eğer roketi varsa tam o dart'a müdahale etmeyeceğim. Şöyle biz de dartla başlayalım.
Tamam, belki prensesi varsa roketi olmayabilir. İskelet fıçalı bir deste var çünkü böyle. Tam emin değilim ama şimdi göreceğiz. Eğer serseri veya prensi varsa kesin roketi vardır. Evet, varmış. Şöyle elit barbarları atalım. Tamam, biraz bekleyeceğim. Güzel. Tamam, bir yerde roketini e, bir karta atarsa yani büyük ihtimalle cellatı attırmayı deneyebiliriz. E, o sırada da elit barbar ve oduncuyla atak yapabiliriz. Elimizde ok da olduğu için güzel hasar çıkartacaktır. Ama birazcık sakin oldum. Şimdilik e, o dediğimiz atak için erken. Tamam, yanlış attı. Çok güzel. Biraz hasar çıkarttık. Şimdi onun önüne eğer prense desteklerse ben de cellatın önünü destekleyeceğim. Tamam, şöyle atalım. Gerçi elit barbar da atabilirdik ama güzel. Prenses de gitti. Oku da atalım. Keşke dartı da ıskalamasaydık ama bilmiyordum atacağını. Şöyle biz de tanklayalım. Ya dart almasaydın orada çok iyiydi ama şimdi elinde prenses var. O iskelet öldükten sonra prenses deneyebilir. O yüzden direkt Tesla'mı şöyle dikeceğim. Yani kanka az bir şey tanıyoruz bu beyitçileri. Şimdi şöyle tersten cellat atalım. O dediğim hatayı yapmak için roketini kullandırtmalıyız. Evet, görev başarılı. Şimdi bütün elimizde ne var ne yok e, soldan atak yapabiliriz. Şöyle bir elit barbar bir de binici. Oku da şöyle kullandık mı? Keşke biraz daha arkaya atsaydık ama. Tamam, iksiri kalmadı büyük ihtimalle. Çok iyi hasar çıkarttık. Güzel, yeterli. Şöyle cellat. Ee, bir de oduncu. Çok güzel. Ee, bir şey atarsa tamam atalım. Elinde roketi atacak iksiri yoktur şu anda. Şöyle bir de dart. O dartı alırsak oradan. Çok güzel. Şöyle hemen oku da atalım. Serseri ve dartı var. Tamam, güzel. Kazandık. Yani dört maç yaptık. Sanki dördüne de anti gibiydik. Bugün biraz şanslı günümüzde olabiliriz. Ben bugün kupa kasmayı da denerim. Ee, onun haricinde umarım video hoşunuza gitmiştir. Sizin desteğinizle de oynamamı isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Şöyle eşleşmelere de bakacak olursak. Evet, cidden birazcık şanslıymışız. Ee, sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.